Evet, günaydın Gülçin Hanım. Nasıl keyifler?
Günaydın Levent abiciğim. İyiyim. Siz nasılsınız? Sizde keyifler nasıl?
Ben de iyiyim vallahi.
<laughs>
Bizde de iyi. İşte Smart Projeler diye bir program yapıyoruz. Sabah da geldin. Çok teşekkür ederim.
Evet. Ne demek.
Evet. Ne konuşacağız? Ne konuşmak istiyorsun? Benden beklentiler, gençlerle birlikte ne yapacağız? Biraz projeleri konuşalım Mersin için.
Şimdi ben gençler olarak, ben de bir genç <laughs> olarak kendimi hala 24 yaşında genç görüyorum. <laughs>
Herhalde daha hayatın başındayız ya.
Evet. Şimdi genel olarak benim gördüğüm sorunları size değinmek istiyorum, anlatmak istiyorum.
Evet, lütfen.
Bu daha yeni avukat oldum.
Aa,
Hukuki sorunlar olabilir, Mersin içerisinde gördüğüm sorunlar olabilir.
evet, evet.
Hangisinden başlamamı istersiniz?
Ama bunları birlikte çözeceğiz. Birlikte projelendireceğiz.
İnşallah.
Çünkü ben tek başıma değil, biz bir takımız. Bu takımla birlikte çözmemiz lazım.
Evet.
Özellikle yeni nesil insanlarımızla, gençlerimizle. Çünkü o
Yeniliğe ihtiyaç var kesinlikle.
zihinler çok açık, araştırmaya açık ve benim için çok ama çok değerli.
Hı hı. İlk başta kendi mesleğimden başlayayım.
Tabii.
Şimdi şöyle, hukuk fakültesi biliyorsunuz ki siz de bir eğitimci olarak okuması gerçekten zor bir fakülte. Yani bir tıp, bir hukuk, bunların girmesi de zor.
Ya girmesi de zor. Herhalde ilk 150 bine girenler giriyor.
Evet, evet, ilk 150 bine girenler, evet, belli bir kesimdeki öğrenciler alınıyor başarı olarak.
Evet.
Buna rağmen meslektaşlarım gerçekten zor şartlarda çalışıyorlar. Yani bu zor şartlardan kastım ne? Ailesinden destek göremeyen arkadaşlarım oluyor, kendi ayaklarının üzerinde durmak isteyen olan arkadaşlarım oluyor. Bunlar pat diye bir anda ofis açamıyorlar kendilerine maddi olarak.
Evet.
Ve mesela lise mezunu bir arkadaşımız ben kendime küçük bir iş yeri açmak istiyorum dediği zaman buna bir sürü teşvik, bir sürü kredi, bir destek, bir yardımları oluyor genel olarak.
Evet.
Ama ben kendi ofisimi açmak istiyorum dediğim zaman benimki de özel sektör.
Bir avukat olarak.
Evet, bir avukat olarak buna bir teşvik, bir destek yok mesela.
Evet. Evet.
Bu birinci sorun.
Demek ki öncelikle sektörel bazlı gelişim projeleri yapmamız gerekiyor.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Tamam, okey.
Onun dışında Mersin'e gelirsek, Mersin'de sizden beklentilerim neler?
Evet. Bütün gençler adına konuşuyorsun şu anda, aman.
Bütün gençler adına konuşuyorum.
<laughs>
<laughs> Çok sorumluluk yüklediniz.
Çok iyi. <laughs> Evet.
<laughs> Şimdi Mersin adına ben şöyle bir şey düşünüyorum. Bence bizim Mersin'imizde bir havalimanı olmalı.
Havalimanı açılıyor ama hızlandırmamız gerekiyor zannedersem.
Havalimanı açılıyor, Yenice'de açılıyor diye biliyorum.
Evet.
Yenice yine Adana'da mesela havalimanımız var.
Evet.
Adana'daki havalimanımız orta noktaya da konuluyor.
Orta noktaya konuluyor.
Levent abicim.
Aha.
Yenice Adana'ya 15 dakika, Mersin'e 45 dakika olan bir yer.
Evet. Evet. Evet.
Yani Silifke'deki, Erdemli'deki bir insan için ha Adana'ya gitmişsin, ha Yenice'ye gitmişsin.
Evet. Evet.
Aynı şey hemen hemen. O yüzden de gerçekten Mersin merkezi olsun, işte birazcık daha ileri tarafları olsun bir havalimanı gerçekten çok faydalı olur.
Anladım.
Çünkü tatile giderken bile inanın hani aktarma yapmış gibi oluyorsunuz bir yere giderken.
Evet.
Zor oluyor bu da.
Evet.
Demek ki ulaşım şartlarını geliştirmemiz gerekiyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Tamam.
Onun dışında Mersin'imiz gerçekten çok güzel. Ben senelerce Ankara'da yaşadım. Ondan sonra 14, 12, 13, 14 yaşlarımda buraya geldim ve gerçekten şu an mesela başka bir şehre gitmek istemiyorum buradan.
Evet.
Buraya yerleşmek, burada kalmak istiyorum.
Sosyal etkinlikler nasıl? Gençlerimiz arasındaki diyaloglar, pozitif enerji, insanların birbirine olan sevgisi, saygısı, hoşgörü düzeyi.
Yani hoşgörü düzeyi aslında şöyle diyeyim size. Gerçekten Mersin'in belli alanlardaki yetersizliklerinden kaynaklı insanlar da birazcık buraya küsüyorlar. Mesela
Evet.
çok yakın bir arkadaşım yeni şey oldu. İnşaat mühendisi oldu. Ve iş bulamıyor mesela.
Hayırlı olsun.
Bu sefer diyor ki işte başka bir şehre mi gitsem?
Anladım.
Başka bir yerde mi iş bulsam diye.
Demek ki iş alanlarını genişleteceğiz ama biraz da diyelim ki inşaat mühendisi oldu ama hangi inşaat mühendisinin hangi dalında onu genişleteceğiz?
Evet.
Mesela iş yerleriyle ilgili mi, yolla ilgili mi? İnşaat sektörü çok geniş.
Evet, çok geniş, doğru.
Biraz da konunun spesifik alanlarında experience olmasını sağlamamız lazım, değil mi?
Evet, kesinlikle.
Biraz buralara yönlendirelim bence yeni hayata başlayan arkadaşlarımızı.
Kesinlikle. <laughs> Doğru. Mersin için mesela sahil kıyımız gerçekten çok güzel.
Evet.
Ama biz denize girmek için kilometrelerce yol gitmek zorunda kalıyoruz.
Evet, maalesef. Maalesef.
Bu şehir içerisinde birazcık daha böyle turizm canlanabilir, yeni yerler, yeni oluşumlar yapılabilir.
Evet, evet, evet.
Bunları da sizden <laughs> bekliyoruz açıkçası.
İşte bunlarla ilgili biz 7 tane ana sektör belirledik.
Hı hı.
Öncelikle bizim birinci kuralımız, dinliyoruz şu anda olduğu gibi. Sizleri dinliyoruz. Her alandaki işte çocuklarımızı dinliyoruz, kadınlarımızı dinliyoruz, iş dünyasını dinliyoruz.
Evet.
Herkesi dinliyoruz. Ve sizlerden öğreniyoruz. Ne yapmamız gerektiğini öğreniyoruz. Sonra birlikte projeler üretiyoruz her alanla ilgili. Bu projeleri sonra ortak akılla hayata geçirme yollarını kurguluyoruz.
Evet, bu konuda gerçekten size güveniyorum.
Evet, evet, evet.
Bu yüzden zaten gelip size anlatma ihtiyacı duydum.
Çok teşekkür ederim.
Çünkü gerçekten çok modern bir kişiliksiniz bir kere. Oturup da bir şey anlattığım zaman anlayacağınızı biliyorum.
<laughs>
Bu şekilde bu konular üzerinde çalışmalar yapacağınızı biliyorum.
Evet, evet.
Çok bir kere.
Ve son zamanlarda Mersin'de işte son 20 günden beri arkadaşlarla beraberiz, dostlarla. Herkes tanıyor. Hep şöyle diyorlar ya, Mersin'in gülen yüzü oldun Levent.
Evet, evet.
Hatta birçok Toroslarda, yaylalara gittim.
Kesinlikle öyle. Evet,
Ya bizim Levent gelmiş diyorlar. Bunlar çok onur verici bir şey.
evet, evet, evet.
Yani
Gerçekten öyle ama ben şahsen bir genç olarak sizle oturup bir kahve içerken, bir sohbet ederken bundan mutluluk duyuyorum. Haz veriyor bu bana.
sağ olun.
<laughs>
Ben de vallahi daha da genç kalmama neden oluyor. Bir de sizlerden çok şey öğreniyorum ya.
O gençsiniz zaten.
İnanılmaz, her gün bir şey öğreniyorum. Bu da bana her gün yeni bir heyecan katıyor. İyi ki sizler varsınız. Benim güveneceğim kişiler sizlersiniz, gençler. Araştırma ruhu olan iştahlı insanlar. Ve birlikte Mersin'i, hoşgörü Mersin'i yapmalıyız.
Kesinlikle çok güzel bir şehrimiz var çünkü.
Kesinlikle bakın, bundan daha güzel bir şehir olabilir mi? İnan geçenlerde yurt dışında bir iş ortağım var. Burada yürürken bir resim attım.
Hı hı.
Çok net.
Neredesin demiştir.
Bana dedi ki Miami'de misin? Hayır dedim, Mersin'deyim.
Gerçekten diyen oluyor.
Ya Mersin neresi dedi. Ya Mersin işte Türkiye'nin en önemli şehirlerinden bir tanesi.
Evet.
Onu anlattım.
Kesinlikle.
Demek ki Mersin'imizin bence dünyada markalaşmaya ihtiyacı var.
Kesinlikle öyle ki bir Antalya olsun, bir Bodrum olsun, bir İzmir olsun, buralar gerçekten turizm sektöründe aldı başını gittiler.
Evet. Evet. Evet.
Hani insanlar tatil olarak bir Mersin neden seçmesinler yani?
Ya burada sadece Türkiye içinde değil, dünyada markalaştırmamız lazım.
Ki evet, yurt dışından da tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Onun için turizmle ilgili bir projemiz var.
Hı hı.
Şu anda turizm alanındaki tesislerin bir kere kapasitesini arttırıyoruz.
Kesinlikle çok iyi.
Artı biliyorsun girişimciler bürokrasiden nefret ediyorlar.
Hı hı. Evet, evet, evet.
Bürokratik engellere takılmak istemiyorlar. Demek ki bunu azaltacağız. İşte hukuki tarafta seninle bunu yapabiliriz.
Kesinlikle. Evet,
Nasıl daha hızlı geriye dönüş yapabiliriz? Daha nasıl girişimcilerin yatırımlarıyla ilgili çalışmalar yapabiliriz?
evet.
Üçüncüsü de insan kaynağı arıyorlar.
Hı hı.
Bir girişimci diyelim ki bir otel açtı, çok güzel bir otel açtı, 100 milyon dolar yatırdı ama insan kaynağı yok.
Evet, evet, evet.
Demek ki biz turizm alanında sertifika programları olsun, ön lisans, lisans olsun, insan kaynağının değerini ve katma değerini arttırmamız gerekiyor.
Kesinlikle size katılıyorum.
Öncelikle buraya el atmalıyız bence hep birlikte. Mesela senin gibi bu tarzda gönüllü olan, Mersin'e destek vermek isteyen, arkadaşlara fayda sağlamak isteyen arkadaşlarımızı toplayalım, bir takım oluşturalım.
Hı hı.
Böyle küçük küçük projeler yapıp bunu büyütmeyle ilgili bir yol haritamız olsun bence.
Evet, olur. <laughs>
Yani ben çok açığım. Hani bu sadece ben parlamentoya gitsem de gitmesem de ben Mersin'le ilgili çalışmak istiyorum. Zaten bu konu buradan başladı.
Evet.
Mersin Ekonomi Zirvesi, Mersin Teknoloji Zirvesi gibi Mersin'i markalaştıracak yapılar kurmakla yola çıkmıştım.
Hı hı.
Sonra iş seçimler yaklaştığından dolayı böyle bir yola evrildi. Ama ben Mersinliyim.
Çok iyi yapmışsınız. Ben çok mutlu oldum şahsen kendi adıma.
<laughs> Sağ ol.
İyi ki böyle bir yola baş koydunuz.
Ben de iyi ki Mersinliyim diyorum her zaman.
<laughs>
Hatta iyi ki Tarsusluyum, iyi ki Silifkeliyim, iyi ki Gürnalıyım, Anamurluyum.
Ben Mersinli olmamama rağmen Mersinli gibi hissediyorum mesela kendimi.
Evet, evet.
<laughs>
Aynen. Zaten şunu diyorum ben.
Mersin, Mersinliler ve Mersinli hissedenlerle birlikte yönetilmelidir diyorum.
Kesinlikle. Evet. Burada da böyle bir büyü var biliyor musunuz?
Evet.
Buraya gelen bir daha çıkamıyor. <laughs> Burada kalmak istiyor, buraya yerleşmek istiyor.
Harika. Süper.
Şehrin bir aurası var gerçekten.
Kesinlikle. Burada özellikle kadınlarımıza yönelik projeler yapalım. Çocuklarımızın hem spor hem sanatla ilgili tanışmalarını sağlayalım.
Evet, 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 kesinlikle. Kesinlikle.
Yani sosyal aktiviteleri çoğaltacağımız ama bir yandan da ekonomik yapının gelişmesiyle ilgili katma değerli ürünler.
Evet. Hı hı, evet.
Şimdi mesela narenciye. Evet, portakal satalım. Bunda bir problem yok.
Hı hı.
Ama bence portakal suyu yaparak satmak
Evet, evet. Her şeye bir katma değer katmak gerekiyor.
o ekosistemde daha yüksek gelirin elde edilmesini sağlar.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Verimliliği artıracak yapılar kurmamız lazım. İşte tarımda çiftçimizi bilinçlendirmeliyiz. Hangi gübreyi kullanmalı, hatta hangi toprağa hangi ürün ekerse en üst düzeyde verimliliği alır. Buna benzer bilinçlendirici yapılar kurmalıyız. İşte burada şunu yapmaya çalışıyorum. Biliyorsunuz meclise gittiğimizde bize danışmanlar veriliyor.
Hı hı.
Bu danışmanları genelde Ankara'da kullanıyor insanlar.
Evet, evet.
Ben tam tersini yapmayı planlıyorum.
Mersin'de.
Mersin'de, Tarsus'ta, Anamur'da fayda ofisleri kuracağız. İletişim sağlayacağız.
Çoğu insanın gerçekten en büyük derdi bu.
Kesinlikle.
Ulaşamıyorum, bir derdim var anlatamıyorum.
Evet.
O yüzden bu konuda da gerçekten çoğu insana faydalı olacağınızı da düşünüyorum.
Evet.
Çünkü Mersin'le alakalı çok güzel planlarınız var. Fayda merkezlerinizi dinledim.
Evet.
Burada bir ofis dediniz, bir kurdum yeni. Gerçekten çoğu insan için çok çok faydalı bir şey. Fayda merkezi adı gerçekten <laughs> çok doğru koymuşsunuz.
Kesinlikle. Evet. Yani bu fayda merkezinde sadece insanların ihtiyaçları değil, asıl burada insanların projelerini değerlendirmemiz lazım.
<laughs> Evet, evet, evet.
İnsanlara değer verdiğimizi hissettirmemiz lazım. Her şeyden önemlisi.
Kesinlikle öyle. Nasıl yanında oluruz, nasıl yardımcı oluruz, nasıl işini kolaylaştırabiliriz?
Evet. Bu kesinlikle yani bundan başka bir çıkış noktamız olamaz.
Evet, kesinlikle.
Biz çünkü işin gerçeği şu, biz toplum gönüllüsü olarak görüyoruz.
Evet.
Benim ana resimde yer almak isteyişimin nedeni milletvekili değil, milletin vekili olmak.
Umarım olursunuz.
Ve onlarla inşallah, ama bu hep beraber olacağımız, kuracağımız takımların desteğiyle olacak bir iş.
<laughs>
Öteki türlü çok zorlanırız, standartların dışına da çıkamayız. Ben şimdi 9 yaşında bir kızım var Elvin, 19 yaşında oğlum var Efe.
Allah bağışlasın.
Onlara öğretiyorum. Bu bir bayrak aktarımı.
Bu bir bayrak aktarımı. Onun için bak ne kadar güzel.
Evet, herkes ne kadar sevgi dolu.
Herkes bizi seviyor. Herkes pozitif enerji veriyor. İşte Mersin'in gerçeği bu.
<laughs> Kesinlikle.
Hoşgörü şehri. Mersin birbirine sevgi duyan insanlarla beraber. Ben bunu ortaya çıkarmak, bu potansiyeli yukarıya çıkartmak için buradayım.
Videolarınızı izliyorum. Politikanızı çok beğeniyorum gerçekten. Attığınız videoları hani böyle bazen girersiniz, 3 dakika sonra çıkarsınız ya. İzliyorum, sonuna kadar izliyorum.
Evet.
Yani gerçekten o konuda başarılısınız.
Pozitif bir elektriğimiz var değil mi herkesle?
Kesinlikle dinletiyorsunuz, izletiyorsunuz yani.
Süper.
O yüzden yakınlık da duyuyoruz.
Amacımız da bu. Sağ olun, sağ olun.
İnşallah herkes aynı şekildedir.
Evet.
<laughs>
Yani hiç şimdiye kadar hamdolsun negatif bir enerjiyle karşılaşmadık.
Ben de aynı şekilde duydum hep, evet.
Öyle olunca da biz daha pozitif ilerliyoruz. Bildiklerimizi doğru şekilde anlatmaya çalışıyoruz herkese.
Gerçekten o konuda.
Evet Gülçin'cim, çok teşekkür ederim. Çok sağ olasın. Bu sabahını bize ayırdın.
Ben çok teşekkür ederim Levent abi. Ne demek, sağ olun.
Allah razı olsun.
<laughs> Sizden de.
Sağ olasın, var olasın. Hayırlı günler diliyorum.
Size de çok teşekkür ederim.
Evdekilere selamlar. Kendinize iyi bakın.
Söylerim size.
Eyvallah. Görüşmek üzere. Hayırlı günler.
Görüşürüz.
Çok mersi.
Teşekkürler.